Aa, hala orada mı lan?
Selamünaleyküm.
Allah Allah, benim izlediğim o sahneyi hala göremedik, çıldıracağım ama.
Hangi sahne?
Kovalandığımız.
Kovalandık işte ben izliyorum.
Ben niye koşamıyorum lan?
Yok, bu bir taneydi o. Ben aynı anda 500 tanesinden bahsediyorum.
İyiyiz.
Bir dakika şimdi. Bir önümdeki çekil.
Bir şey yok, tıklanmıyor.
<laughs>
<laughs> What the fuck, adam kapattı anlamayınca.
Adam kapat lan da hiç. Oğlum burada çok ayrık durmayın, benden önümü göremiyorum.
Açayım mı? Açtım hadi.
Bas.
Bunu da aç, bunu da aç, bunu da aç, bunu da aç, bunu da aç.
Tamam, şimdi dönüp o şeyi yapacağız değil mi?
Onu da açalım. Fenerli olan birader aç.
Oldu mu?
Yo.
Siyahları da aç.
Tamam, hepsini açtım.
Oldu kardeş. Aa ne oldu lan?
Ya Doğukan.
Kapı var. Ha.
Aç o zaman.
Vardı bunu Alp, bunu da sen aç.
Yaptım.
Aha bir kapı sesi de geldi.
Orası açıldı işte.
Açılmış mı?
Bro, bu şekilde 6 tane daha şey açacağız.
Hay ebeğin o.
Şimdi burada hapishane mi burası? Ne o?
Ne bileyim ben.
Bekle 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 bekle, bir şey var.
Ne bileyim.
Aha gel.
Ne var?
Blink it and run.
Aa, kör oluyormuş lan.
Işık tut kaç.
He, kör oluyormuş ışık tutunca ve kaçmamız lazımmış sonra. Alp aç.
Ne o? Nerede?
Kapıyı aç kapıyı.
Kapıyı aç kanka.
Ben niye açıyorum hayvan herifler?
Ha bizde çünkü fener var. Bizim arkada durmamız <laughs> lazım.
Ya sikerim. Aa, ben de fener var lan artık.
Sağ tarafta bir şey. Eyvallah.
Hıyar herifler, artık bir işime yaramazsınız. Öleceksek de öleceğiz, yapacak bir şey yok.
Silah tutar gibi fener tutuyordu.
Kanka şuradan bir şey çıkacak net bu arada.
Oo. Git.
Gideceğiz, yapacak bir şey yok.
Kapıyı Kapıyı kapatalım lütfen.
Ben gidiyorum.
Sanki elindeki silah gibi gidiyor. Kanka blind. Tamam kapat aç yapmak gerekiyor.
Ne?
Kapat aç yapmak gerekiyor. What the fuck? Siz nereye kaçtınız bu arada?
Buradayız.
Kanka. <laughs> Oğlum ben yanımdasınız sandım bu arada.
Aslanı aslanı!
Bas bas.
Yani ben hiç ışık yoktu yanımda. Dedim herhalde siz de deniyorsunuz. Baktım hiç kimse yok yanımda. <laughs> Ama acaba Alp'inki açıkken yiyor mu?
Oğlum yalnız
Kapatırım ben, sıkıntı yok gelirken.
oyunun atmosferi çok iyi.
İleride mi lan o? Nerede buranın ışığı? Şimdi bir de birimiz onu yaparken yerleri koruyacak.
Kırmızılıya yaparken birisi. Diğer ikimiz gel.
Geldim geldim. Açıyorum açıyorum.
Oğlum girme oraya, girme oraya, gel buraya koruyacağız.
Ha. Bu kadar mı? Bu herhalde
Bu
Tamam bitti
önceden hazırlanmış yerlerden çıkıyor ya.
ne lan galiba?
Aa, burada bir şey var, gelin gelin. Oldu mu? Oldu. Hayır, ne buldun lan Tunan, bir şey fark etmez.
Allah bilir.
Daha demin ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu? Kanka kapı dışarıdan kapanıyor ya, olduysa sana.
Hayır.
Bu gülen suratlar etrafımı sardı. Bir an kalbim attı attı geri.
Kanka
<laughs>
Aa, akıl sağlığı ölmüş bende.
sanitin düşmüş olabilir. Benim de düşmüş. Benimki de düşüyor.
Aa siktir. Ne siktir.
Aa bana da aynı şey oluyor.
Ha sikim ya.
<laughs> Alp'e de oluyor şu an. Geç birader geç.
Biriniz fener açsın ama.
Ben de açıktı zaten de.
Tamam bekleyin abi.
Geliyor.
Geliyor geldi. Arkanızda. Daha flashlayın. Bu ne oğlum ya?
Flashladım.
Bu nasıl bir... Kanka öyle yürürsen tabii ölürsün ya.
Kapattım, açamadım. Bu sağdan yine gelecek mi acaba otomatik olarak?
<laughs> Bakayım. Geliyor harbi. Tamam yakındayken flashlamamız lazım bu arada. Uzaktayken yemiyor.
Kaç abi.
Hala geliyor!
Abi flashladıktan sonra kaçacaksın.
He.
Evet.
Ben flashlayıp flashlayıp üzerine koştum daha çok. Şey gibiyim, bu cin gören Araplar var ya, Allah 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 <laughs> diye koşuyordu, ben de öyle koşuyordum.
Bana da aynısını yapacaklar biliyorsun değil mi Alp yarın? Çekelim ben gideyim önden. Sonra kaçacağım. Sonra ben şu soldan gireceğim. Biriniz flashlayacak. Sonra kaçmaya devam edeceğiz. Nasıl fikir?
Tamam.
Kötü, ben yapamam.
Geliyor. Çekil de kanka. Bana blok malama da. Tamam kaçın.
Kaç abi kaç abi kaç abi.
Kaçamadım. Ben galiba beni kovalamıyor lan, kapının arkasına saklandığım işe yaradı.
Neredesin? He o bir yerden sonra salıyor. Ertuğrul gibi koşacak şimdi üzerimize yine.
Aa burada lan, bak bak götünü görüyorum.
Of çok güzel ya.
Kur'an'ı yırtan kız gibi geziyor lan etrafta. Oğlum beni bloklamayın lan.
Tamam bekle. Abi bir bloklama.
Evet kaçmamız lazım normalde.
Abi bloklama.
Flashladım, flashlayın. Kanka yanlış yapıyorsunuz ama ya.
Ya içeride.
Çekerim.
Bir dakika çekil.
Tamam kaçalım, en yakınımızdaki odaya gidelim tamam mı?
Doğukan.
Ya tamam biri
Şuradaki.
Doğukan içeri gir bak.
girsin.
Bir dakika.
He?
Doğukan içeri gir. Üstüne çek çık. Ben de flashlayayım kapıyı üstüne kapatayım.
Tamam buraya geleceğim sonra çıkacağım değil mi?
Ben sağda bekleyeceğim.
Flashlamadan.
Ben en arkada bekliyorum.
Sen flashlamadan çıkacaksın.
Ne bok yaparsanız yapın.
Servet. Ananı çok yakında, çok yakında, çok yakında. Kaç.
Flashlayamadım.
<laughs>
Çok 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 dibime girdi ses şimdi. Çok iyi.
Flash yedi. Kapıyı kapatamadım.
Burada yok herhalde şu an.
Var.
Aa burada, burada, burada.
Görmüyor lan.
Kaç.
Biriniz daha yapın.
Kaç. Aynen kanka.
Hanginiz yakalandı?
Orospu çocuğu. Yemedi.
<laughs> Yeme.
Flash yemedi.
<laughs> Yeme.
Peki adamı flashlasak ve hiç odadan çıkmasak?
Ben deneyeceğim ya.
Ha geliyor yalnız. Abi aynen kanka üzerimize kapa.
Ne oldu?
<laughs> Tayyar öldü. Kanka bir arkadaki mi açsın öndeki mi açsın şimdi?
E, oğlum biz salın kapıyı ya.
<laughs> Bu hangisi? Hangisi? <laughs>
Tuna ne oldu kanka? Niye bakıyorsun?
Gelmiyor gelmiyor.
O dönüş her şeyi anlatıyor ya. Kime gitti lan o?
Size geliyor.
Nasıl? Gelmiyor. Tam kapıyı kapatırsan sıkıntı yok aslında.
Bana gelmiyor. Ben içeride kaldım.
Ben de içerideyim.
Lan nereye içeridesin? Ben içeriden çıktım.
Kanka ben kapıyı kapadım.
Kapamı aç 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 aç.
Gel.
Aç diyorum, aç aç.
Kanka bir kere tıkladım. Kapıyı 4 kere açıp kapattın. Sen kendin açıp kapattın.
Ağzını sıç.
Servet. Geber.
<laughs> Çok güzel koşuyor lan. Gel gel. Anne! Aa! İçeri girdi. Yok girmedi.
Hı. <laughs> Adamdaki drill'e bak. Yürüyerek geliyor.
<laughs> Adam da gitti. <laughs> Bak.
Arkadan köpek geliyor. Flash'ı tutmasam ölmüştüm.
<laughs> Harbi.
Herif böyle yürüyor bak. Arkadan köpek geliyor sen böylesin.
<laughs> Bende.
Gel gel.
Geldi.
Abi gelsene ya.
Burada ne var lan?
Bak harbiden cooldown'u var ha. Görmüyor bizi şu an. Gelin. Ortadaki kapıdayım.
Fark ettim koşamıyorum.
Ananı satayım.
Alp kalk.
Ölme ya orada. Ölme ya orada.
Abi.
Tam geliyor. Kaç.
Oğlum bloklama.
<laughs> Hadi yürüyün gidiyoruz.
Cinayet mi var?
Aha. <laughs> Aga kalk, cinayet var.
O zaman gelmiyor.
Oh shit. Kaç, bloklama. Allah senin belanı.
<laughs> Ya sikerim, yarın oynayalım amına koyayım ya. Saat 12.30 oldu, benim çıkardığım seslere bak hala. Yemin ediyorum oyundaki yaratığa dönüştüm.
Ee,